Duyanlar duymayanlara söylesin. <laughs> Gözü kapalı slime challenge başlıyor.
<laughs> Big Bang bakayım.
Bakacağım, dur. Dur. Bir dakika, bir saniye bakmam lazım. Sana güvenmiyorum çünkü. Tamam, kapalı, aferin sana.
Tamam, hadi.
Hadi başlıyoruz. Kasemi kontrol edeyim bir önce. Ka- kaşığım burada. Tamam, başladın mı sen?
Evet, başlıyorum.
Sen başladın mı? Tamam. Önce ben de şuradan bir tane slime jeli alacağım. Şununla, şununla başlamak istiyorum ben arkadaşlar.
Ben de bunu alayım.
Şuna bakmak istiyorum. Bir dakika. <laughs> Güzel yere inşallah boşaltabilirim. Bir saniye. Yağmur, boşaltmaya başladın mı sen?
Evet, baş.
Başladın mı?
<laughs>
Baş... Ne yap? Ne oldu?
Çok, çok bilmiyorum, sıkamıyorum. Çok zor.
<laughs> Aynen, şu an çok zorlanıyorum ben de, gözü kapalı çok zor. Ve boşaldı mı bilmiyorum şu anda. Bir tane slime jeli daha sıkacağım.
Of.
Ne oldu?
Bitti.
Ne bitti?
Benim galiba bitti, bilmiyorum.
Bence de bence de ben de şöyle şu an kapağı <laughs> tam kapağını kapattım ben. Bir tane bir tane daha bir tane bulamıyorum ki şu anda.
Bir tane daha sıkıyoruz değil mi?
Ay dur. Dur, çekil bir saniye. Heh, tamam. Dur. Ay bir dakika, bunlar değil. Bir tane şu, şu bir, buldum. Tamam. Buldum. Heh.
Sıkıyorum.
Sen daha buldun mu? Slime jeli mi sıkıyorsun sen de?
Evet. Umarım slime jeli sıkıyorumdur, bilmiyorum.
Ay bir dakika bir dakika. Evet, bir tanesi şey. Ay bir dakika, bundan sıktım mı ben? Bir dakika, bu şey olabilir yalnız. Bir dakika. İnşallah çok sıkmamışımdır.
Ne olabilir ne?
Yağmur. Şey de, sıvı sabun gibi bir şeydi.
Bilmiyorum Dila ablacığım.
Kok, bak koklasana. Bak bir gel. Bir gel kok, kokla. Kokla. Ay dur dur tamam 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 dur dur tamam. Tamam <laughs> tamam. Ne oldu şu an bilmiyorum yalnız. Biraz of, elime bulaştı. Karıştırayım birazcık. Tamam. Oh bir dakika gitti.
Oo sen...
Ay bir dakika gidiyor. Hepsi gitti şu anda. Neyse. Ne oldu?
Yok bir şey, bilmiyorum. Umarım benimki.
Ben arkadaşlarım pembe pembe bir slime yapmak istiyorum.
Hadi şimdi diğer malzemeleri alalım. Dila ağzını kapa.
Arkadaşlar bu halime bakar mısınız?
Hayır ya. Şeyleri kal.
Hayır artık bir geldi, arkasına saklandı. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hiç yapmadığımız bir şey yapacağız. Pause challenge oynayacağız.
Evet, gerçekten çok heyecanlı olacak. Korkuyorum şu anda, acaba yani neler olacak?
Ben, neler bekliyor bizi? Ben de çok heyecanlıyım Yağmur.
Evet yani.
Çok korkuyorum aynı zamanda.
Ben de.
Her an her şey olabilir arkadaşlar.
Hayır.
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 Hayır şuna. Hayır. Hayır beni seçti.
Dila abla, Dila abla seni seçtiler.
Hayır hayır.
Dila ablamı seçtiler.
Hayır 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 hayır. Hayır. Aa, yok hayır, olmasın olmasın olmasın.
Duşa sokuyorlar Dila ablamı.
Ya hayır lütfen.
Hayır Borik, hayır Borik, hayır lütfen.
Hadi açın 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 açın.
Bu çok soğuk. Borik bu çok soğuk. Cookie bu çok soğuk.
Dila ablam ıslanıyor.
<laughs> Çok soğuk.
Dila ablam çok kötü ıslattılar. Bak ben ıslanmadım Dila abla. Bir kere bile ıslanmadım. Sen nasıl soğuksun abi ya.
Buz gibi su arkadaşlar. Beni soktular. Orada paustayım. Duruyorum ve su.
Nasıl? Ben ıslanmadım. Tek bir damla bile ıslanmadım.
Normalde biliyorsun ben o duşun altında böyle yapıyorum. Böyle üşüyorum sürekli.
Evet yani ama ıslanmadığım için çok mutluyum ben.
Onlar bıraktı. Pausta kaldım böyle. Sen çok fenasın. Orada gülüyorsun ya ama.
Ama Dila abla çünkü ben ıslanmadım yani. Ne? Ne?
Hayır. Hayır.
Hayır, yine geliyorlar. Yine geliyorlar.
Hayır ya. Hayır. Ben ıslanmıştım.
Hayır, hayır, sakın ıslatmayın, hayır.
Oley, oley, oley. Bakın.
Hayır Dila abla hırsımı hayır.
Hareket etme, hareket etme, hareket paustasın, hareket etme.
Hayır, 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 hayır.
Evet, evet, evet. Oley. Ay ben kaçayım.
Hayır.
Oley.
Aa, çok soğuk Dila abla, çok soğuk, çok soğuk. Of Dila abla gerçekten çok soğuk suyla ıslatıyorlar ya.
Ya farkındayım, bir de işin kötüsü şu an bak birinci bendim, ikinci sendin, şimdi sıra bana geldi gibi hissediyorum.
Sıra sana geliyor olabilir gerçekten.
Ne geleceğini de hiç tahmin edemedim için korkuyoruz.
Umarım bu sefer suyla ilgili bir şeyler yapmazlar ya.
Ben ben ne geleceğini hiç tahmin edemiyorum, o yüzden şu anda çok korkuyorum.
Ben... Hayır, hayır.
Hayır, daha çok erkendi.
Bir şey söyleyeceğim, benim arkamda gül var ama ya.
Çok erken. Hayır, geldiler ya, hayır.
Su balonu.
<laughs> Gülüyor Yağmur, hayır.
Ne oldu, ne oluyor şu an? İkimizden birini seçeceğiz.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok farklı bir körebe oyunu oynayacağız. Dilakent farkıyla.
Dokuz tane bölgemiz var. Bu bölgeleri Dila ablamdan korumaya çalışacağız. Pandalarım benimle. Pandalarım hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız. Panda gücü.
Panda gücü. Şu anda güvenli bölgemdeyim. Bütün malzemeleri toplayıp burada slime yapmaya çalışacağım. Buraya gelemezler, bana dokunamazlar.
Pandalarım hiçbir bölgeyi boş bırakmıyoruz. Hepimiz ayrılıyoruz. Hadi bakalım, hiçbir bölge boş kalmasın.
Tamam. Oyun başlasın.
Tamam mı kızlar? Hadi bakalım. Dila ablama hiçbir malzeme kaptırmayacağız. Hiçbir tane bile. Bakıyorum bakıyorum, buraya giremezsin Dila abla bak. Buradan bile geçemezsin yani. Söyleyeyim ben sana ha. Bakın böyle duruyorum, böyle duruyorum, geziyorum. Dila ablamı aslında buradan çıkartmamaya çalışıyorum.
Ben de ben de geziyorum şu anda.
Ben de burada duruyorum.
Bakıyorum.
Malzemeleri koruyun kızlar.
Tamam, bu burada.
Ben de malzemeleri kontrol edeceğim.
Ben de kontrol ediyorum.
Bakalım. Tamam, buradaki sim duruyor. Bakıyorum burada bir tane boya olması gerekiyor. Burada boya olması gerekiyor. Tamam, burada da boya duruyor.
Kap burada, kap burada.
Daha kabı alamamış, tamam. Bakın kızlar, kol kollarınızı açın böyle arıyormuş gibi yapın, tamam mı? Dila abla neredesin? Dila abla neredesin?
Bakıyorum, bak. Ay, aşağı iniyorum şu an.
Bakalım burada.
Aa, buradaki borakslar gitmiş.
Tamam, oradaki borakslar duruyor mu? Burada.
Hayır, gitmiş borakslar.
Gitmiş mi? Hayır hayır hayır, boraks almış.
Almış boraksları.
Burada burada.
Huhu, burada mısın?
Burada kase duruyor. Kaseyi hala almamış.
Dila abla neredesin?
Hala kaseyi almamış.
Ben mutfağa gidiyorum.
Burada tamam kaldık. Mutfağa git. Tamam Dila, mutfağa sakın sokma Dila ablamı. Ben salona geçmeye çalışacağım şimdi.
Sim burada, sim burada.
Tamam, ben buradayım. Dila ablam eğer eğer şu an eğer şu an salondaysa, korunma yerinin dışarısındaysa buraya girmesini engellemeye çalışacağım.
Tamam, kase de burada. Boya da burada.
Tamam mı kızlar? Hadi malzemeleri siz korumaya devam edin, tamam mı?
Koruyoruz, koruyoruz.
Hadi bakalım hadi. Dila abla buraya geçemeyeceksin.
Güvenli yer.
Buraya geçeceksin.
Evet burada.
Aa, hayır ya.
Güvenli yerde.
Nasıl ya? Bütün gün burnun önünde durdu.
Çık. Çık hadi.
Çıkmayacağım.
Kızlar oyalanmak yok mu?
S Na Selena Selena Slime Challenge başlasın.
L. Selena, Selena. Slime Challenge başlasın.
İlk kapaklarımıza başlayalım.
Evet, ben Selin alıyorum arkadaşlar.
Hangisini alıyorsun? Tamam, ben de müstesna seçmek istiyorum arkadaşlar. Müstesna yeni geldi çünkü. Hadi bakalım açıyoruz.
İşte bu.
Arkadaşlarım.
sekiz numara arkadaşlar.
Birinci olarak pasla başlanır mı ya?
Turuncu boya.
Of ya arkadaşlar, ne güzel turuncu boya geldi. Çok güzel turuncu bir slime olacak. Neyse, ikinci kapakta eminim güzel olacak. İstersen yine kaşığı içine koy Yağmurcuğum.
Allah.
Ben Yağmur'a yardım edeyim. Hemen şöyle buraya koyalım, nasıl olsa tekrar çıkmayacak.
Tamam.
Hadi bakalım tekrar bir kapak seçiyoruz. Ben Nazlı'mın şansına.
Zülfikar burada bana bakıyor arkadaşlar.
Küçük Nazlı'ma güveniyorum arkadaşlarım.
Hadi lütfen.
Hadi üç numara.
altı numara.
<gasps> Slime jeli. Slime benim favorim.
Bana da sıvı sabun geldi arkadaşlar.
Slime jeli. Hemen bütün slime jelimi dökmek istiyorum arkadaşlarım.
<gasps> Sana o renk mi geldi?
Evet, harika bir renk. Fosforlu sarı slime'ım olacak.
Of ya.
Tabii ki boya çıkmazsa, ama boya çıkarsa bile az katabilirim arkadaşlar. Çünkü bunun rengi
Bir şey söyleyeyim mi? Bence benim slime'ımın rengi daha güzel olacak.
belli olmaz. Hiç belli olmaz. Gerçekten şöyle koyuyorum ve diğer kapaklara geçelim mi?
Evet, hemen geçelim hızlı.
Hadi hemen geçelim. Şimdi bir tane Fitnat almak istiyorum.
Kıvılcım burada bana sinirli bir şekilde bakıyor.
Fitnat Hoca da bize biraz kızmış arkadaşlar. Hadi bakalım çevirelim.
Açıyoruz. on sekiz numara.
Ve on üç numarada bana sim geliyor. Sana ne geldi?
Bana da pul geldi arkadaşlar, bakalım.
on üç numara.
Harfli pul. Arkadaşlar isminizin harfini görüyorsunuz, hemen aşağı yazın.
Hemen yazın. Hemen yazın. Çok güzel.
Bakın sizin için bol döktüm.
Aa, benimki de çok güzel. Böyle gümüş rengi bir pulmuş. Çok güzel oluyor arkadaşlarım. Şuna bir bakar mısınız? Bol bol dökmek istiyorum çünkü çok güzel olacak. Gerçekten harika olacak ve hadi bakalım kapak seçmeye devam edelim mi Yağmur?
Evet.
Hadi bakalım. Çok güzel.
Ben
Benim slime'ım bu sefer daha güzel olacak eminim. Zülfikar.
sen sen öyle san, sen öyle san.
Ben de bir Zülfikar alacağım arkadaşlar. Yağmur açtı.
Selena'yı
Hadi bakalım döndürüyorum ve
dört numara. Arkadaşlar inanmıyorum.
beş.
Paketten ne çıkacak slime challenge.
Paketten ne çıkacak? Yağmur ne
Ne
Ya ben
yapıyorsun?
yapıyorsun bu ne?
bununla mutluyum Dila abla, böyle devam etsek olmaz
Nasıl
Ha,
mı?
yapacaksın
bence havuzda sen bununla devam et.
Ay. <laughs>
<laughs> Hadi gel önümüzden paket seçeceğiz. Gel bunu at.
Of, görüşürüz arkadaşım.
Aa,
Arkadaşım.
Ku, Ku şu anda öldü arkadaşlar.
Hoşça kal Ku.
Tamam.
Hoşça kal Ku. Hadi gel şimdi. Arkadaşlar hepimiz e, bu arada paketler seçeceğiz. Hazır mısınız seçmeye?
Çok güzeller,
Aynı anda
Tamam.
şeker gibiler.
seçiyoruz.
Hadi bakalım.
Üç, iki, bir.
İki, bir.
Ya of ya. Bana son kaldı. Ben ilk onu almıştım. Bir ablam bunu tuttu.
Hayır ben aldım. Ne
Açıyor muyuz?
Tamam açıyoruz.
alakası? Açalım hadi.
Bir bayram şekeri gibi.
Bakalım bayram şekerimizin içinden ne çıkıyor?
Şeker gibi.
Ya bu ne ya?
Havuz suyu galiba.
Havuz suyu mu? Bir saniye ben...
Bize slime jeli çıktı arkadaşlar.
Ay arkadaşlar bir de klor kokuyor ya.
Benim mor slime jeli.
Benim de yeşil.
Uuu, en sevdiğim renk.
Bari bu kalsa olmaz mı ya?
Ya şimdi Yunus çıktı başımıza.
Ay bütün arkadaşlarımı çıkarıyorsun ama ben bunları seviyorum.
Havuz, bak havuz çağrışımı yapıyorsun, kendine havuz suyu geldi, gördün mü?
Evet.
Evet ya, tamam bay bay canım.
Hadi gönder gönder ki normal slime malzemeleri gelsin. Bakın şuna, mor geldi bana.
Yeşil.
Hadi.
Havuz suyu.
Hadi bakalım seçiyoruz önümüzdekileri.
Evet.
Üç,
Üç, iki,
İki, bir.
iki, bir.
bir. Ben aldım.
Kendi önümdekini aldım ve...
Ay, bana sona kalan geldi.
Açalım.
Hadi bakalım.
Bu ne? Tıraş köpüğü.
Tıraş köpüğü. Hepimize tıraş köpüğü mü geldi?
Evet.
Evet.
Evet, hepimize tıraş köpüğü geldi ama size niye yeni, bana eski? Çünkü içinde yok arkadaşlar. Boş.
Diyorum.
Boş.
İçiyorum.
İkisinin önünde de tıraş köpüklü böyle şeyler var. Pofuduk slime yapacaklar. Bana bakar mısınız?
Hem de ben ballı bolluyum. Hem slime jeli hem de...
Olmayan. Ben de.
Neyse ki mor arkadaşlar. O yüzden birazcık daha mutluyum şu anda. İleriki etaplara bakıyorum.
Şimdi yeni malzememizi
Hadi yeni malzeme
Hadi
seçeceğiz.
seçelim.
seçelim.
üç, iki, bir.
İki, bir.
Ya of ya yine.
Bunun içinde ne var acaba?
Neden bana yine sonuncu kaldı?
Hadi açalım. Aç aç aç.
Biraz biraz daha böyle bir kaplan gibi olman gerekiyor.
Kaplan edasıyla almam lazım.
Evet.
Bu ne?
Benimkine bakın. Bu ne?
Ay, ağız çalkalama suyu çıktı sana.